Şimdi kılıçlar çekildi, değil mi? Ve de e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun koltuktan kalkacak mı, kalkmayacak mı?
Evet.
Kemal Bey'in koltuk sevdası bitecek mi, bitmeyecek mi? Biz şimdi koltuk sevdası deyince yanlış anlaşılıyor. Kemal Bey'in koltuk sevdası diyeceğiz. Çünkü Kemal Bey kalkmıyor oradan. Özgür Özel e, bugün saat ikide adaylığını açıklayacak ve de Örsan Öymen de e, C H P'nin şu ana kadar kenara itilen eski C H P'lilerle diyelim. Çoğu saygın isim, çoğu derken hepsi saygın isim. Farklı dünya görüşlerinde daha ulusalcı bir kadroyla o da adaylığını koyacak gibi. Peki burada süreç nasıl işleyecek? Yani her adaylığını koyan e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısına çıkabiliyor mu?
Yok, şöyle bir imza toplamaları gerekiyor. Öncelikle e, aday olmak için delegelerden bir imza toplamaları gerekiyor. Tam ora şey teyit edemedim. Bir rakam var ama onu da vermek istemiyorum. Yanlış bir bilgi vermeyeyim diye. Şimdi C H P'nin içinde iki kişiye daha sor, iki kişiye daha sordum ben onu. E, tam kaç yüzde kaç imza toplamaları gerekiyor diye. E, şimdi Özgür Bey muhtemelen bu imzaları toplayacak. Özgür Özel, çünkü partide de ağırlığı var. Hatta bugün Özgür Özel'in basın toplantısıyla ve adaylığını ilan etme süreciyle ilgili şöyle bir şey yaşanıyor. Yaklaşık yirmi milletvekilinin şu anda hala e, mecliste olan yirmi milletvekilinin, eski il başkanlarının birçok kişinin Özgür Özel'in yanında olacağı, destek verdiği dile getiriliyor.
Evet.
Tabi burada sürpriz olarak çıkan da Örsan Bey.
Şimdi oradaki ben imza sayısını Bard'a sordum, yapay zekaya. Yapay zekada dedi ki yedi yüz elli imza toplaması yeterli. Çünkü yüzde onlu imza toplaması gerekiyormuş. yedi bin dokuz yüz altmış imzaya denk geliyor şu anda bu. Ee, yani yedi bin dokuz yüz altmış imza var. Bunun yüzde onunu toplaması gerekiyor. Anladığım kadarıyla yedi yüz elli tane imzayı Örsan Öymen toplarsa aday olacak. Kolay bir iş değil ama o da C H P'nin içinden gelen, D N A'sından gelen bir isim. Ee, ve de e, bakalım ne olacak? O da bugün bir açıklama yapacak. Programa çağırdın mı? Geliyor mu bu arada? Örsan Bey'le de konuşalım istedik ama bugün koşturmacada bütün herhalde.
Yani dün de dün de dün de aradım, bugün de aradım kendisini de, e, yoğun herhalde. Bir de dün bir bilgi notu var. Dün ben bir liste paylaştım. C H P İlke ve Demokrasi Hareketi diye bir site kurdular biliyorsunuz. Örsan Öymen. O listede olanlardan birisi de C H P eski e, milletvekillerinden birisi Süheyl Batum, profesör, anayasa profesörü. E, beni aradı, dedi ki ben o listede yokum dedi. Nasıl girdiğimi bilmiyorum dedi. Arkadaşlar sordular dedi. Ben de güzel bir iş dedim dedi. Sadece bu kadar. Herhangi bir listede ve başka bir listede değilim. Bunun altını çizerseniz sevinirim diye e, bir haber yolladı.
Allah Allah. Bu da ilginç bir gelişme bak yani şeyde.
Süheyl Batum. E, dün beni aradı kendisi. Profesör Doktor Süheyl Batum listede yokmuş. E, tabii farklı isimler var. Eski milletvekilleri var. E, C H P'li Mert, Ali, İsa Gök var. E, Nur Serter var. E, Algan Hacaloğlu var. kırk doğumlu kendisi. Biraz listenin gençlerden oluşmadığı için eleştirileri var. Örsan Öymen'e yönelik özellikle sosyal medyada baktığım şeyde farklı isimler, C H P'li isimler var. Mehmet Tomanbay gibi. Ee, bakalım göreceğiz bu süreç nasıl ilerleyecek. Bugün belli olur birkaç gün içerisinde.
Peki bugün C H P'de bir hareket olacağı benziyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na sormuşlar ne, ne, ne diyorsunuz diye. C H P diğer partiler gibi değildir demiş. Herkesin aday olma hakkı vardır. Yarın Özgür Bey adaylığını ilan edecek. Bir arkadaşımız İstanbul'dan mektup yazmış demiş. Ben de adaylığımı genel merkezde ilan edebilir miyim diye. Tabii dedik demiş. Bu kadar da işte şey demokrat bir isim biliyor musun? Yani bu kadar koca yürekli yani. Gelin gelin hepiniz aday olun. <laughs> Nasıl olsa ben seçileceğim. C H P kurultayı herkesin aday olabildiği ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçildiği bir kurultay olarak <laughs> bilinir diyebilir miyiz buna?
<chuckles> Yani Ke- Kemal Bey'in normalde yakın çevresi, Kemal Bey'i anlatanlar herkesin çok naif, çok kibar biri olduğu, çok iyi bir insan olduğu, bunlar hepsi dile getiriliyor ama yaklaşık on üç seçim kaybetmiş bir genel başkanın hala ısrarla ben işte bu gemiyi limana götüreceğim metaforu üstünden koltuğu bırakmaması çok ilginç değil mi?
<laughs>
Bunu neyle açıklamak gerekiyor acaba?
Vallahi bilmiyorum. İşte bu neyle açıklayabiliriz biliyor musun?
<chuckles>
Bizde emeklilik her şeyin bitişi gibi görülüyor. Emekli olunca illa sanki gideceksin bir kahveye oturacaksın, pişpirik oynayacaksın gibi geliyor. Oysa saygın bir siyasetçinin emeklilik hayatında da çok şey yapabileceğini mesela bize en iyi gösteren C H P'nin eski genel başkanlarından Altan Öymen. Değil mi? Altan abimiz sadece kaleme aldığı kitaplarla bile yani Türkiye'de milli eğitimin yapamadığı bir hizmette bulunuyor C H P'nin eski genel başkanı ve de Türk siyasi tarihini sene sene, ay ay neredeyse gün gün anlatıyor ve gelecek kuşaklara bırakıyor. Ama bizde siyasetçiler şöyle görüyor. E şimdi abicim arabalar var. Çakar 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 dolaşıyorlar. Danışmanları dizmişsin. Say sağdan say yüz, soldan say yüz elli. Birçoğunu tanımıyorsun bile danışmanları. Kim kimdir bilmiyorsun yani. Herkes danışman. Geliyor merhaba ben danışman, o danışman, şu danışman. Kimsenin bir danıştığı yok. E para var. Bayağı bir şeyden de para geliyor. Herkes etrafında dal kavuk desen dal kavuktan geçmiyor.
Güç.
Gazeteciler peşinde sürekli. Abicim bize bir demeç verir misin? Beni Kemal Bey aradı. Ben Kemal Bey'i aradım. Kemal Bey beni aradı. Böyle bir şey var. Küçük kendi kendi küçük krallığında kral yani. İlla iktidar olmasına gerek yok ki. İktidar olsa ne olacaktı ki? Aynı şeyin bir, bir ölçek büyüğü. <laughs> Yani hani aynı aynı şeyin hani şeyde C H P Genel Merkezi kaç katlı işte yirmi katlı da değil de bin odalı da olanı. <laughs> Yani, yoksa oradaki şeyle tek adamlıkla buradaki tek adamlık arasında çok büyük bir fark yok. Yani hani evet.
Bu arada Öz, bu arada Özgür Özel de ad, e, C H P Grup Başkanı olduğu için şu anda herhangi bir sorumluluk ve görevlerinden istifa etmeyeceğini açıkladı. Sabah İsmail Küçükkaya'ya böyle bir bilgi notu var. Evet aday olacak ama bir istifa etsin denildi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçtiği bir isimdi diye ama istifa etmeyeceğini söylemiş Özgür Özel.
Edecek mi etmeyecek mi? Benim bilgi notumda edeceğini açıkladı yazıyor şu anda.
Etmeyecek.
Ve grup başkanlığından istifa edeceğini açıkladı diyor İsmail Küçükkaya.
Ee, yani bendeki bir, bir saniye tekrar çekelim Cüneyt Bey. Ben de...
Ben, ben, benim dosyamda o yazıyor vallahi. Ben seyretmedim İsmail Küçükkaya'nın programı ama e, Ya etmemesi tuhaf olur şimdi.
Bendeki öyle.
Hem aday olacaksın Kılıçdaroğlu'na karşı hem de Kılıçdaroğlu'nun politikalarını mı savunacaksın? O da olmaz yani şeyde.
Bir saniyenizi al. Şimdilik istifa etmiyorum demiş.
Peki o zaman benim notlarımda yanlış yazıyor. Kılıçdaroğlu bu arada İYİ Parti'nin ittifak kararını saygıyla karşıladıklarını söylemiş. Ve de e, Mansur Yavaş da herkesin oyuna talibim demiş. Şimdilik tabii pek ürkütmemeye çalışıyorlar. E, tatlı tatlı hani ya işte şey yapmayalım, kırmayalım, etmeyelim. Alıştılar nasıl olsa. Ya benim bir fikrim var. Şimdi diyorlar ya İstanbul'u kaptırmayalım, Ankara'yı kaptırmayalım, İzmir'i kaptırmayalım. E gel İYİ Parti C H P'yi destekle. Gel Yeşil Sol C H P'yi destekle. E, tam kaptırmayalım. Yani onlar kaptırmasın. Peki illa C H P'yi desteklemek zorunda mı? İstanbul'da Yeşil Sol'un adayını desteklesinler C H P'liler. <laughs> Yani neden? Bak Ankara'da İYİ Parti'nin adayını desteklesinler. Kardeşim kaptırmak istemiyor musunuz? E gelin. Niye onlar geliyor peşinize? Ama bizim oyumuz çok. Ya ne olacak ya? O gelir yani, sen göster de ki buna bir oy versin. Nasıl olsa tıpış tıpış gelmiyor mu? Tıpış tıpış gider ona verir yani. Yani şeyde. Nasıl fikir?
Vallahi güzel fikir ama peki gücü paylaşacağız mı? Önemli olan oradaki mesele o.
Doğru. Ağaç İşleri Dairesi'nin başına kim geçecek? O çok önemli. Asfalt, asfalt ihalelerin başında kim olacak? Biliyorsunuz bu seçimler çok önemli. <laughs> Her seçim öyle giriliyor ya. Bu seçimler çok önemli abi. Bu seçimler, belediye seçimlerini kaybedersek şey Türkiye, yani muhalefet kaybederse Türkiye Afganistan olacak diyorlar. Biliyorsun. Kenan, ne yapıyorsun? <laughs> Dinlemiyorsan sana anlat.
Yok şey bir Şu bir, bir bilgi, bilgi geldi de az önce söylemiştik ya hani bu delege meselesi barda sorduğunuz, e, iki bin on sekizde yapılan değişikliğe göre, e, delegelerin yüzde beşi yani bin iki yüz bin üç yüz civarında delege var.
Tamam, alın Kenan'ı o zaman ekrandan. Evet.
yetmişe yakın, e, imza toplaması gerekiyor genel başkan adayı olmak isteyen kişinin.